Babam 1907 doğumlu.
Hı hı.
Annem 17 doğumlu. Bunlar Rusya İmparatorluğu'nda doğan Türkler, Kırımlılar.
Hı hı. Hı.
Ama tabii hayat dolayısıyla bunlar orada okuyorlar yani. Biri Rusya Edebiyatı, biri uçak mühendisliği falan.
Hı.
Bilmem teknik yerde. Sonra buraya geliyorlar. Ben dünyayı gözümü burada açtım. Daha doğrusu Avrupa'da açtım ama orada beni ilgilendirmiyor.
Viyana'da doğdum. Evet.
Burada açtım. Ve bu insanlar yani böyle mesela bu evde bu müziği bilenler, dışarıdan gelen, işte orada o tarih yazan, bilmem Rusya tarihiyle uğraşan falan Ankara'da adam buluyor.
Evet.
Bu çok önemli.
Peki nasıl bu? Şimdi bu şu önemli.
Duvara konuşmayacak adam buluyor.
Yani burada çok değerli bir gösterge var aslında.
Var. Çünkü bunlar adam getiriyorlar.
Yani çünkü ya işte bravo, onu söylemek istiyorum.
Adam kovalamıyorlar. Ha bunlar adam getiriyor.
Yani bugün herkes
Evet.
Ha.
daha iyi eğitim için, daha müreffeh bir hayat için
Ha. Ha.
Evet.
Avrupa'ya, Amerika'ya gitmeyi düşlerken nasıl oluyor da yeni yeni kurulan
O
Evet.
cumhuriyete geliyorlar?
Avrupa'ya, Amerika'ya kimi göndereceğini biliyor. Sırf böyle senin gibi mühendisin, bilmem senin gibi değilsen mühendis değilsin de tiyatrocu da var yani gönderdiği.
Biliyor tabii.
Bunlar gönderilenler. Şu anda Avrupa ihtiyacı olanı alıyor zaten.
Giden Semiha Hanım işte operaya gidiyor.
Hı hı.
Yani şimdi o geldi ya, İran Şahı geldi.
Evet.
İran Şahı tabii bizim Mareşal'le mukayese edilecek kültür seviyesinde biri değil.
Hı.
Değil, evet.
Rıza Şah, büyük Rıza.
Evet.
Ama cin gibi bir herif yani, cin gibi ve şey dinamik.
Hı hı.
Adam döner dönmez opera kurdu ya Tahran'da ve devam etti o iş.
Evet. Büyük senfoni orkestraları vardı.
Buradan gördü bunu Özsoy'dan.
Çünkü Atatürk de gösterdi bunu.
Tabii Atatürk gösteriyor zaten.
Atatürk ona yapmak için zaten ziyareti hazırlatıyor pürtelaş.
Evet.
Evet, şimdi yani
Yani Turan ve İran konulu zaten.
evet, evet, evet.
Evet.
Özsoy'un konusu öyle bir perde.
Evet.
40 dakika, 45 dakika falan sürecek. Bazı şeylere de çok sinirleniyor. Ve diyorlar ki bu zaten böyle olmaz, bir dışarı adam yollayacağız. Şimdi o gün akşam köşkte bir resepsiyon var.
Evet.
Semiha Hanım'a bir arya söyletiyor, bir partisyon. Piyano var.
Onun mektubu var işte burada.
Ha işte orada mektup.
O geceyi anlatıyor.
Oka dermiş böyle, okey gibi bir şey yani, hoşlandı mı?
Okun yaya
Hı hı.
Ok yay falan dermiş yani.
saplanması. Evet.
O bize kayıtta görünmez. Fakat diyor ki bir, bunu şimdi anlatayım müsaade eder.
Hı.
Estağfurullah, buyur.
Burada bir film vardı, bana göstermedi. Semiha Hanım bahsetti. Bir yere tıkılmış. Kapak mapak kırdık böyle, çekmeceden çıktı baktık.
Hı hı.
Şimdi Köln programında Televizyonunda her ay yapılan bir program var. Böyle bu bizim şey gibi, bu bir profesörün şeyi, adını unuttum.
Biontek.
Bu bizim söylesenize şeyin mülkiyeli bir profesörümüz vardır, sosyolog.
Kim?
Ha.
O onun gibi bir adam, yani her şeyden konuşabilen, açabilen falan biri.
Ha.
Böyle bir rejisör koymuş, bir psikolog kadın. Rolf Dahrendorf gibi müthişi müthişi bir sosyolog 20. yüzyılda. Almandır fakat Oxford'da okutur. Ve oranın rektörü olduğu için Lord'lara da girdi. Rolf Dahrendorf oldu, Lord Dahrendorf.
No.
O da var orada.
Hı.
Semiha Hanım 90 yaşında böyle o zaman. Her biri bir şey konuşuyor böyle. Yani çok enteresan. Sıra bizimkine gelince dedi hanımefendi dedi, siz dedi Atatürk'ün zamanında dedi opera kurulurken dedi işte dedi Sängerin olmuşsunuz dedi falan, bu nasıl oldu böyle falan dedi. İşte anlattı o da böyle, Almancası gayet kulağa hoş gelen bir Almanca tabii. Onun da Almancası öyledir geç öğrenmesine rağmen. Kulakları açık olduğu için bunların telaffuz iyi oluyor.
Ha?
Onu da şimdi bu vesileyle söyleyeyim. Bu kız çocukları ve oğlanlarının hiçbiri böyle konuşamayacak yabancı dilleri. Çünkü sesleri atmışlar, pöpü pöpü konuşuyorlar. Onlar konuşamayacaklar yani, onu söyleyeyim. İşte böyle başladı. Der brauchte kräftige Stimmen falan dedi. Kuvvetli seslere ihtiyacı vardı. Bizi gönderdi dedi Almanya'ya. Ben Hochschule für Musik'te okudum dedi. Opera konservatuvarı yani o. İşte mezuniyeti bana verdiler dedi. Şimdi bak enteresan. Bu gidiş 35-36'da oluyor. Ve bitirimi Türkiye veriyorsun diye SS'ler ayaklanıyor. Clemens Stahlstich diyor ki ne Almanı ne Türk'ü be diyor.
Türkler.
Sie ist eine Künstlerin, hadi hoş diyor. Sanatçı öter burada diyor, siz değil diyor. Ariadne auf Naxos çok başarılı. İşte dedi şey, Ribbentrop da oradaydı, elimi öptü dedi gelip.
Tabii, tabii.
Aa dedi ama dedi siz Nazım Hikmet'in sevgilisiymişsiniz dedi edepsizce adam.
Ha.
Natürlich dedi bu, evet dedi.
Ha. Ha.
İşte sonra falan anlatıyor, ben Wagneryenim, Hochdramatikim diyor. Oradan hemen sordular, bir şey terennüm etsenize dediler. Terennüm değil, teganni etsenize dediler. Hakikaten şaşırdım, 90 yaşında Bir Wagner operasından şiirde bir beyt gibi böyle bir Einsatz'ı terennüm ediyordu. Film karşımda. Şimdi o böyle öterken, kusura bakma bu lafı kullandığım için, teganni ederken bu Almanların gözleri doldu.
Şaşırdım.
Hemen duygularını belirtiyorlar.
Ağızları açık kaldı. Bir tanesi filmciydi.
Ralph Dahrendorf da aşka geldi adam. O büyük bir kültür şeysi aynı zamanda. Sosyoloji şey onun cultural kalıplara falan çok dayanır yani. Çok enteresandır. Bu dedi Kohl ve Giscard gibi hödükler dedi. Kendilerini ne zannediyorlar dedi.
Giscard d'Estaing'den bahsediyor.
Ha.
Kohl o zaman başbakan Alman, Nein Türkiye diyor.
Evet. Ha.
Evet.
Giscard da öyle Türkiye falan diyor.
Ha.
Kendileri ne zannediyorlar dedi, hödükler dedi. Bu adam liberal demokrattır aslında. Bu dedi Türkiye çoktan köşeyi dönmüş bir memlekettir dedi. Tabii opera heyecana getiriyor.
Tabii.
Yani Atatürk nasıl Sofya Operası'nda heyecana geldiyse 1912'de bunlar da efendime söyleyeyim burada geliyor adam. Yani onu hiç unutmuyorum. Bu bir olay.
Çıtayı çok yukarı çıkardı.
Bunun arkası var.
Evet.
Devam ediyor.
Ve adam orada 20 dakika Cumhuriyeti, Atatürk'ü ve devrimlerini anlattı. Bir ders verdi yani. Türkiye nedir, ne değildir, tarihi nedir, ne olmuştur, devrimler.
Var yani bu filmi çevirmek lazım. Rolf Dahrendorf'tan hayret ettim.
Müthiş, müthiş bir ders verdi orada.
Yani herifin hayranıydım, iki misli oldum. Yani elin Almanı, Türkçe bilmez. Türkiye'ye geldim, haberim bile yok.
Hı.
Fakat ya aslen o. Fakat yani bakmış böyle cultural change dediğin şeyi
Semiha Wagner söyleyince çıta yukarı fırladı.
Hı.
adam başka bakadan bakıyor. Öyle köydeki düğün adetleriyle yok, şehirdeki consumption pattern.
Yok tabii.
O da lazım tabii, tüketim kalıpları falan ama temel nokta. Şimdi bizim Cumhuriyet tarihinde maalesef Atatürk'ün siyaseti, görüşü, ideolojisi çok istismar ediliyor. Bazı iç kaynaklar ve bazı dış kaynaklarda da bunların hepsinin arkasında numaralar döndüğüne eminim. Yani ben komplo teorisi sevmem. Fakat Türkiye'nin Avrupa ve Amerika'daki azınlıkları, etnik problemler dolayısıyla bunlara el atılmış vaziyette, hepsi geçer. Yani bu tip ısmarlama eserler falan da düşer. Ama <clears throat> bizde bu kültürel tarihin bu ince teferruatlar değerlendirilerek bir yere götürülmemesi, mesela bir Dahrendorf gibi ele alınmaması çok tuhaf. Yani 30'larda Ankara'ya gelen Almanlar başka türlü bakarlardı Türkiye'ye. Çok saygılı. Birisi benim hocam oldu, Doktor Christinus.
Yani enteresan bir şeydi bu tiyatro, bu opera.
Tabii.
Yani sen ne zannediyorsun ya azizim, sana yetişmedi yaşın küçük bizden. Yani 1950'lerde 60'larda bir tiyatro sanatçısı böyle burnu havada gezecek. Yani bu Almanya'da, Fransa'da bile çok kabiliyetli birkaç kişinin imtiyazıdır. Gerisi sürünür.
Hı.
Sabahtan akşama ne yiyeceğini bilmez. Burnu bu kadar gezemez. Çünkü beli kırık herifin.
Hı.
Evet, bu devlet konservatuvarı ve devlet tiyatrosu bunu insanlara veriyor. Anlayana da anlamayana da, değerlendirene de değerlendirmeyene. Ve bence çoğu da değerlendirdi.
Konservatuvarda da bu Alman ekolü daha yeni yani. Ebert 38'de gidiyor savaştan sonra. Ama o Alman ekolünü öyle bir 12 yılda oturtuyor ki opera ve tiyatro bölümünü oturtuyor. Yani Karl Ebert öyle bir adam ki Berlin'de aynı zamanda oyuncu bu. Ve bir rolden dolayı Schiller'in Haydutlar'daki Karl Moor'u oynuyor.
Hı. Hı.
Oynayınca buna Karl ismini koyuyorlar, lakabı.
Hı.
Karl Ebert oradan geliyor. Bu adam Deutsche Oper'in ve Deutsche Theater'in başında intendant. Ama o sırada eşi bunun Musevi olduğu için Amerika'dan, Metropolitan Opera'dan intendant olarak angajmanı var. Fakat vize gelmeyince bunun asistanı Bink gidiyor oraya. Ve bu ortada kalınca tabii Atatürk bırakır mı?
Hı.
Anında hop Ankara'ya alıyor. Çünkü İlber'in aynen dediği gibi kurumsallaştırma ve bilimselleştirme.
Enturajıyla geliyor adam. Bak yaratıyor.
Evet.
Şimdi senin siyasi parti liderlerinin falan <laughs> anturajı, yani o ne demek, taifesi yok etrafında.
Yok.
Hop diye iktidara geldiği zaman adam toplayan bir iktidar.
Yok. Ya.
Yahut ana muhalefette adam toplayan bir ana muhalefet olabilir mi? Belli ki bu adam manastır şeyinden beri, idadisinden beri adam toplamış etrafına ve hep topluyor böyle tuhaf şey.
Evet. Evet.
Ralph şey gidiyor, ne bileyim ben, klasik filoloji şey yapacağı için Almanya'dan en iyisini buluyor. Landsberger Asiroloji için.
Tabii İstanbul Üniversitesi'ne getiriyor.
Wolfram Eberhard sinoloji tabii.
Tabii fizyolojiye getiriyor.
Bunu merak ediyorum. Yani burada <clears throat> Atatürk'e kadar uzanıyor mu bu?
Paul Hindemith burada geziyor azim.
<clears throat>
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Tabii Paul Hindemith'i getiriyor.
Bu Atatürk'e kadar uzanıyor mu yoksa Atatürk'ün kadroları mı bunu yapıyorlar? Bunu merak ediyorum.
Bence Atatürk'ün kendi yapıyor.
Atatürk yapıyor. Kendi yapıyor.
Ondan sonra gitmiş bu iş aşağı kaymış.
Evet, kendi yapıyor. Kendi yapıyor. Ve engellemelerle karşılaşıyor opera konusunda filan.
Şimdi işte opera bize yabancı.
Niye karşılaşıyor? Çünkü yabancı, bize yabancı.
Evet işte nedir bu böyle falan.
Peki opera nedir aslında? Bir ülke için niye önemlidir opera?
Şekerim opera şöyle. Operada çok seslilik var. Operada harmoni var. Yani şimdi bizim Türk müziği, evet Gesamtkunstwerk, yani tüm sanatların birliği.
Gesamtkunstwerk.
Yani oyunculuk var, dekor var, kostüm var ve çok sesli müzik var. Yani bu Bach zamandan başlıyor Avrupa'da.
Aslında mimari olarak da bir şehir, Batı şehirlerinden bahsediyoruz tabii.
Evet.
Çünkü gelişmişlik, mimari, kent hayatı, burjuvazi tabii orada oluşuyor.
Evet.
Yani kentler kurulduğu zaman.
Evet.
Opera hep merkezde değil mi zaten?
Hep merkezde.
Mimari olarak. Yani şehir operanın etrafına oluşuyor.
Hep merkezde. Hep merkezde. Yani en büyük şehirlere gitsen işte Paris'te görüyorsun.
Bir de nereye gidersek gidelim, dünyanın neresine gidersek gidelim, işte Sicilya'ya da gittiğimizde beraber gidip orada opera, yani nereyi göreceğiz burada?
Hep opera var. Hep opera. Opera.
Bakkalı çakkalı mı
Hayır,
İtalya ya,
göreceğiz?
hayır, hayır.
Avrupa'nın merkezi İtalya.
Yani operayı göreceğiz.
Hayır, hayır abi. Ve bunun binası çok önemli.
Marrakeş'e gittiğinde de operayı görüyorsun. Marrakeş'te de evet.
İşte o da Fransa'nın
Şimdi
Evet.
etkisi orada.
efendim bina meselesi.
Hı.
Atatürk ilk önce binayı yapıyor.
Hı.
O senin meşhur şey mimar Bruno Taut. Ha, bütün
Bruno Taut. Mesela Bruno Taut benim lisemi yaptı. Atatürk Lisesi'ni. Dil tarihi yaptı.
hepsini yaptı.
Merdivenine varıncaya kadar her şey ayrı bir şiir, ayrı bir pomp yani böyle.
Ya.
Hı.
Şaşa.
Evet.
Yani o merdivenlerden inen çıkanlar böyle Valhalla'ya çıkan ilahlar gibi o üniversitede.
Şey konservatuvarı yapıyor Ankara'da, bunların hepsini yapıyor.
Hı.
Bizim devlet konservatuvarını yapıyor ve evet ve
O da onun tabii. Sonra Boğaz'daki o şey var ya, Japon pagodası gibi bir ev, o da onun.
evet hani kirişler üstünde duruyor.
Neslişah Sultan oturdu orada.
Şimdi efendim Atatürk Arkeoloji Müzesi'ni yapıyor. Ankara'da bir tepedir o. Onun yanına şimdi bu İran Şahı'nı davet edecek opera yapıyor. Opera binası. Ve bugün oranın akustiği hiçbir yerde yoktur. Şaheser bir akustik. Ben bile oynadım orada. Orayı yapıyor. Türk Ocağı deniliyor. Üçüncü tiyatro denilir.
Kaktüs çiçeği oynadın sen orada.
Evet, o onu yapıyor. Ve ne yapıyor? Opera binasına her gün gidiyor yapılırken. Her gün. Yani Çankaya'dan arabasına biniyor, iniyor, şeye geliyor. Gençlik Parkı'nın oradaki işte binaya geliyor.
Türk Hava Kurumu.
İşçilerle oturuyor.
Hı.
Evet, işçilerle oturuyor. Onlar hatta böyle kazandan çay içerlermiş, kaşıkla, şeyle kaplı bakır kaplar.
Hı hı hı.
Onlarla bakır kaplardan çay içiyor. Orada iskemlede oturuyor. Onların yediği yemeği yiyor. O gün işçiye ne çıkarsa o yemeği yiyor. Canı istese köşkten getirtmez mi?
Tabii ki.
Dersin. Hayır, onlarla yemek yiyor. Hatta orada böyle otururmuş, o aşağıya bakıyor Gençlik Parkı ve aşağıdaki ovayı görüyor. Burasına ben diyor bir büyük sanat şey yapacağım diyor. Alanı yapacağım diyor.
Ve bu operanın başında inşaatta dura dura bitirttiriyor operayı. Yani bir defa buradan girmek lazım. Yani şekerim, bunun bir çapı var. Bir konsepti var. Ankara'da opera ne? Bu böyle Cumhuriyet şarkısı falan değil. Bu böyle kasaba usulü bir şey.
Hı.
Hayır efendim, bunun bir kültür çapı var. Bunun bir anlayışı var. Bunun bir çıkış noktası var. Bunun bir müzik devrimi meselesi var. Ve Atatürk Türk müziği üzerinde duruyor. Yani Batı müziği tamam, senfonik müzik, çok sesli müzik. Tabii ki operanın tarihi ve bir repertuarı var dünyada.
Hayır, onun zamanında değil mi zaten bütün Anadolu'ya giden ve Türk müziğini derleyen bütün hocalar, üstadlar değil mi?
Şimdi efendim, evet, şimdi efendim, evet, şimdi bu Paul Hindemith, yanında Adnan Saygun ve Sarı Sözen.
Hı. Hı.
Bu üçü Anadolu'ya gidiyorlar. Köy köy, kasaba kasaba dolaşıyorlar ve müziği dikte ediyorlar. Köylüye söyletiyor şarkıyı, oradan dikte ediyor, alıyor.
Hı.
Ve Sarı Sözen'in bizim konservatuvarda muazzam bir arşivi vardı. Böyle küçük bir adamdı. Herkes çok saygı duyardı. Nurettin Sarı Sözen değil mi? Nurettin Sarı.
Caruso geldi ya, gençken
Hayır,
Ondan sonra
geldi.
Sarı Sözen'i söylüyor.
Hayır, Sarı Sözen Nurettin değil. Operaya biz yani bak görülmeyecek bir şey. Şimdi bugün 100 bin dolara yok bilmem neye falan getiremediğin adamlar bir kere Sovyet bloku tabii devlet ölçüleri içinde karşında olmadık adamları görüyorsun yani.
evet, evet.
Hı.
Tabii.
Bilmem şey geliyor, Ruslar geliyor falan.
Evet, evet, çok.
Sonra İtalya geliyordu.
Tabii.
Mesela bu bizim şey Caruso diyorsun. Şey Placido Domingo değil de öbür İtalyan geldi ya bizim şey.
Evet.
Söylesene ya en meşhuru.
Meşhur.
Mamma'yı.
Hı. Kimi söyleyeceğiz?
Tenor ya, meşhur, öldü şişman.
Ya bizi öldü şişman, o şişman değildi biz.
<laughs> Neydi?
Ha?
Pavarotti.
Pavarotti, Pavarotti.
Pavarotti tabii.
Ama meşhur hikaye burada.
Bak benim Pavarotti bize geldiğinde şişman değildi ama daha zayıftı.
Gençti.
Yani değil mi? Biliyoruz bazı ama kırdı geçirdi herif tabii.
Evet.
Yani sonra şimdi
Yani
Ne oldu onda?
affedersin
Bir laf var orada, yok ilgi görmemişmiş de bir şeymiş, öyle bir şey olma.
ki öyle şey olur mu ya? Mesela bizde bir Semih Hanım'ın başka bir şey vardır, trajedisi ama mesela şey vardı. Bizim koloratur soprano Ferhan Onat.
Ferhan Onat.
O mesela ne hikmetse İtalya'da kalmamış. Yani burayı özlemiş veyahut da işine takılıp geldi. Bayılıyordu millet ona yani. Operada yer bulamazdın ya böyle.
Scala'da tabii.
Yani bulamazdın yani hakikaten.
Tabii Scala'da Ferhan Onat müthiş, fakat işte Alaturkalık. Kocası diyor ki ben de diyor geleceğim diyor. Scala diyor ki yok sizi alamayız diyor.
Hı.
O zaman o da kalamaz burada diyor. <laughs> Ferhan Onat pıtış pıtış dönüyor Türkiye'ye.
Olmaz tabii bak sen.
Yani dünya çapında bir yüksek koloratur bir ses yani.
Ya.
Bir kuş, bir nahtigal. Şimdi demek istediğim yani öyle basit bir şey değil bu opera. Türkiye'de opera, hayır öyle bir şey değil bu.
Burada Atatürk şunu diyor. Özsoy Operası'nın oynandığı gece diyor, bizim diyor musiki ve sahne hayatımızda bir dönüm noktası, bu bir devrim hareketidir diyor. Bütün gazetelerde bu çıkıyor. Bütün mesele Anadolu'daki en ücra köşedeki bütün melodiler toplanacak ve bu melodilerden Türk müziği, Türk operası, Türk senfonik eserleri yaratılacak. Rusya'da yok mu Çaykovskiler falan, yok mu? Shostakovich'ler bilmem işte bunu yapıyor.
Hı, hı.
Bunu yapmak istiyor.
Hı. Bunu yapmak istiyor.
Bunu yapmak istiyor. Yoksa bir opera özentisi, efendim operayı oynattım filan böyle bir şey yok düşüncesinde. Düşünce bambaşka. O zaman dünyaya bir Türk operası çıkacak.
Evet.
Nasıl İtalyan operası var?
Bir kültür hareketi çünkü bu.
Nasıl Fransız kompozitörler var?
Yani İran Şahı'na hava atmak için yapılmış bir şey değil yani.
Hayır.
Hayır, İran Şahı'na yol gösteriyor.
İran Şahı'na medeniyeti gösteriyor.
İran Şahı'na yol göstermek, evet fazla. Hı.
Medeniyeti onu
Evet.
Öbürü de samimi olarak burada bu ne yapıyor diye gelmiş bakıyor.
Hı.
tabii.
Yani akıl diye de bir şey var değil mi?
Tabii.
<laughs>
Evet.
Ayrıca onun zamanında bir ay kalıyor İran Şahı burada ve bütün fabrikaları gösteriyor.
Bütün her yere gitti.
Hı.
Karabük kurulurken falan da gitti.
Hı.
Her yere burnunu soktu. Büyük adam o.
Tabii şeker fabrikaları falan, demir yolları hepsini gösteriyor.
Hı. Hı.
Bir ay kalıyor burada. Ondan sonra ve o yaptığı opera binasında bir bölümde kalıyor İran Şahı, biliyor musun? Orada kalıyor, evet, orada
Öyle mi?
Orada güzel çünkü o bina işte.
misafir ediyor.
Evet.
Üçüncü tiyatro diyor ya.
Evet, evet.
Çok büyük bir bina o, sahnesi, arkada odalar modalar. Orada misafir ediyor ve ilk defa oğluyla telefon bağlantısıyla oğluyla konuşuyor Amerika ile falan.
Telefon bağlantısıyla oğluyla konuşuyor.
Yani büyük hikayeler, evet.
Aa.
Ya bunlar filmde var mı?
Yani şimdi şekerim, o film ne yazık ki öyle popüler.
Bilmiyorum, film izlemediğim için.
Yani gündelik böyle insanlar arasındaki ilişkiler babında öyle bir hoş, popüler böyle bir şey. Yani bilimsel, tarihsel bir boyuta dayanmıyor. Bazı gerçeklere de dayanmıyor. Yani Adnan Saygun için Gülper Refik'i bulabilirlerdi.
İyi tetkik edeceksin.
Nerede? Yani bilimsellik yok ya da başka şey için bana danışabilirlerdi artık. Yani annemin benim Atatürk ödülü var. Anıtkabir'de kadının bu yüzden köşesi var. Ayşim rolünü oynuyor. Bundan dolayı Avrupa'ya gönderiliyor. Semiha'nın adı geçmiyor filmde. Ve herkes bunu bana soruyor. Ayol neden bu böyle diye.
Hı.
Pek de beğenilmiyor yani. Neyse.
Peki. Şimdi niye ilk 40-45 dakika Cumhuriyet'in kazanımlarından söz ederken 101. yılı idrak ettiğimizde neden kültürden, sanattan söz ediyoruz? Yine Atatürk'ün sözleriyle açıklamaya çalışalım. Diyor ki atamız, bir milleti yaşatmak için bir takım temeller lazımdır ve bilirsiniz ki bu temellerin en mühimlerinden biri sanattır. Bir millet sanattan ve sanatkardan mahrumsa tam bir hayata malik olamaz. Böyle bir millet bir ayağı topal, bir kolu çolak, sakat, Ve alil bir kimse gibidir. Hatta kastettiğim manayı bu sözle ifadeye kafi değildir. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur. Hemen bir not daha. Atatürk'ün Sofya'da gördüğü operalar ve opera binaları arasında, hatta Sofya'da Carmen operasını izlerken yanındakilere söylediği sözler. Şimdi Balkan Harbi'nde yenilgimizin nedenini daha iyi anladım. Ben bu adamları çoban diyebilirdim. Halbuki baksana operaları bile var. Operada oynayacak sahne sanatkarları, müzisyenleri, dekoratörleri hepsi yetişmiş. Opera binası dahi yapmışlar. Biraz durup düşündükten sonra hayal kurar. Bizim memleketimiz de acaba operaya kavuşacağı günleri görecek mi? O seviyeye bir gün çıkabilecek miyiz? Yani aslında Balkan Harbi'ndeki yenilgimizin nedenini anladım diye anlattı. Aslında bir ülkenin yetişmiş kadroları.
Galiba temayüzü demiş Şakire Zümre.
Evet.
Temayüzü demiş. Bulgar ordusu çünkü <clears throat> bizim karşımızda tarihte ilk ve son Balkan İttifakı odur ya, bir daha bir araya gelemezler. Bulgar ordusu temayüz etti. Ve onu dedi buldum dedi, opera dedi. Çünkü bu adamlar Gesamtkunstwerk. Yani onu yapan adam operayı da yapar. Bir araya getirme işi kulağından, kuyruğundan nereden yakalayıp mimarıyla, dekoratörüyle, koro şefiyle, koroyu, bu çok önemli. Bunu yarattı, bu olmayacak şey. Mesela biz o insanları da unutuyoruz. Bir Edward Zuckmayer vardı.
Evet.
Bu işte şeyin Wilhelm Kempf'in sınıf arkadaşı. Yani onun kadar hoş bir adam. Bu Yahudi olduğu için dehtehlendi. Geldi bize. Biz bunu Gazi Eğitim'in eski adı Muallim Mektebi orada. Tabii itişme oluyor. Karl Ebert bunu kıskanmış, konservatuvara tıkıştırtmamış. O da orada devam etti ve daha büyük iş yaptı. Bizim devlet opera orkestrasının ve korosunun mühim asli kalabalığı hep oradan, onun elinden çıkmıştır.
Tabii.
Sonra bu harpten sonra karısı dönelim artık dedi.
Tabii.
Söylendi herhalde.
Çoğu dönüyor zaten.
Döndüler. Döndü de ne oldu? 6 ay sonra hem karıyı boşadı hem Almanya'yı geldi geri.
<laughs>
Bilmiyor muydun bunu? Haydi kadro yok falan tabii eski kanun.
Peki. Peki özür dilerim.
Orada
Keseceğim. Şunu sormak istiyorum. Bu Karl Ebert'ten bahsediyoruz. Bir takım Alman Adamların, kadınların isimlerinden söz ettik.
Evet.
Fakat bunların, ya bunlar gittiler, pardon geldiler, sonra geri döndüler. Bunlar geri döndükten sonra bizde bıraktıkları miras ne oldu? Yani hemen buna gelmek istiyorum. Çünkü Karl Ebert'in yetiştirdiği öğrenciler, yani Cüneyt Gökçer'den
Evet. İşte
Tabii.
başlayarak.
şekerim, mesela biz okuldaydık. Ulvi Cemal Erkin hocamızdı.
Onlar aynı zamanda sizin hocalarınız, sonra siz de benim hocamsınız örnekse.
Tabii. Yani evet, şimdi mesela biz o zaman onları çok böyle büyük görürdük.
Evet.
Halbuki 40-45 yaşında adamlarmış onlar meğersem.
Hı.
Mesela Adnan Saygun'u ben Allah derdim, bu çok <laughs> yaşlı bir adam. Halbuki öyle değil. Ondan sonra Mithat Fenmen vardı, bunlar çok müzik içinde olan insanlar. Ondan sonra Ulvi Cemal Erkin vardı mesela okulda.
Tabii.
İşte hoca yani bunlar. İşte bizim Gürer Aykal, Adnan Saygun'u, Ulvi Cemal'in öğrencileri şeflik yapıyorlar.
Tiyatro hocalarınızdan bahseder misiniz?
Tiyatro hocaları mesela işte Cüneyt Bey vardı, Mahir Canova vardı, Salih Caner vardı, Nurettin Sözen, Nurettin Sevin vardı.
Sevin vardı.
Nurettin Sevin vardı ki müthiş, bize bütün İngilizceden Shakespeare'leri okurdu.
Diksiyon. Diksiyon dili. Shakespeare uzmanı.
Soneleri İngilizceden okurdu, Türkçe'ye çevir.
Peki bunlar Karl Ebert
Evet, Karl Ebert zamanında. Evet, evet,
zamanından yetişiyorlar.
Ha.
evet. Ve
Sonra peki sonra bu
evet.
hocaların yetiştirdiği öğrenciler ki uzun süre
Yaşlandılar. Evet. Evet.
Kerim.
Tabii.
Kerim Afşar ve bütün bunlar yani şimdi sonra işte Ankara'dan sonra İstanbul'da Mimar Sinan Üniversitesi Devlet
Kerim Afşar. Evet, evet.
He.
Evet, evet. İşte ben o ekol olarak geliyorum.
Konservatuvarı kuruluyor. Siz orayı kuruyorsunuz.
Aynen, evet, evet.
He.
Müşfik Hoca var.
Çünkü Adnan Saygunlar 70'te İstanbul'a geldiler ve İstanbul'da konservatuvarı kurdular.
Hı. Hı.
Ama Adnan Bey'in yaşlılık zamanı, yani o da 70 yaşında filandı Adnan Saygun. Onun için hepsi burada yeniden İstanbul, evet dil oluştu tabii, oluştu tabii.
Şimdi buradan bir dil oluştu mu? Bir Türk tiyatrosu dili.